AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, TBMM'de bir basın toplantısı düzenledi. Vekil Şeker, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilerle birlikte tıbbi ve aromatik bitki yetiştirilmesi, katma değerli ürüne dönüştürülmesi ve çiftçiye verilen destekler hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Evet, saygıdeğer basın mensupları, sizlerle bugün seçim bölgem Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin önemli çalışmalarından biri olan çiftçilerle birlikte tıbbi ve aromatik bitki yetiştirilmesi, katma değerli ürünlere dönüştürülmesi ve çiftçimize verilen destekler hakkında bilgilendirmek istiyorum. Saygı ve hürmetle selamlıyorum.
AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker basın açıklamasında Tabip projesiyle alım garantili ve sözleşmeli üretimle 1140 dönüm alana 4 milyon biberiye, tıbbi nane ve oğul otu fidesi gibi tıbbi ve aromatik bitkilerin dikimini gerçekleştirerek çiftçimize 65 milyon 500 bin TL destek verildiği ifadelerini kullandı.
Kocaeli çiftçimiz devletten aldığı destekleme ile birlikte Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizden de ciddi desteklemeler almaktadır. Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz çiftçilerimize ve üreticilerimize Nisan 2019 ve Kasım 2022 tarihleri arasında gübre için 30 milyon TL, akaryakıt için 19 milyon TL, yem bitkileri tohumu için 22 milyon TL, sera naylonu için 5 milyon TL, modern sera kurumu için 1 milyon 500 bin TL, kümes hayvan ve ekipmanları için 1 milyon TL, arıcılık için 534 bin TL, meyve fidanı ve desteği için 1 milyon 250 bin TL, alternatif ürün yetiştiriciliği projeleri için de 197 bin TL destek sağladı. Bunun yanında yılda iki kez ücretsiz süt ve bütün analiz hizmetlerinin takip edilmesi ile birlikte ücretsiz toprak, su, yaprak, kalıntı analizleri desteğini de vermektedir.